Bolu'nun Mudurnu ilçesi Tavşansuyu köyünde Durmuş E'ye ait iki katlı ahşap evde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede alevler tüm binayı sardı. Evde bulunan yürüme engelli Durmuş E, komşuları tarafından alev alev yanan evin içerisinden çıkarıldı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken evde büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.